Dolayısıyla ben bu iradeye talip isem, ben Cenab-ı Hakk'ın bana yaşattığı hayatı ve nimeti Allah Azze ve Celle'den bilip, nimeti nimetin sahibiyle beraber yaşamak üzere bir bilince talip isem, ben kendime bir iyilik yapmış olurum. Ben bundan uzak durur, ben dünyaya dalar, Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşamaktan, elçinin peşine düşmekten, onun Allah Azze ve Celle'den getirdiği kitabını ve yaşadığı sünneti alıp öğrenmekten imtina edersem, caminin dibinde de yaşasam, benim mahalle dindarlığıyla en çok bilinen mahalle de olsa bana bir yararı olmaz. Cenab-ı Hak bizim hepimizi toplayıp ortalamamızı almayacak. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا. Bize tek tek geleceksiniz. كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Tıpkı sizi ilk seferinde nasıl tek yarattık, nasıl hayata tek başınıza gönderdik, aynı şekilde Allah'ın huzuruna da tek tek geleceksiniz. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Döndü Cenab-ı Hak Kur'an'da kafirlere de örnek verdi. Allah Azze ve Celle kafir böyle olur diye, işte Cenab-ı Hakk'ın kafire misali, numune kafir. Ya Rabbi bize bir misal, bir numune kafir ver dedik sanki. Cenab-ı Hak bize kafire de numune verdi. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Allah kafirlere de örnek verdi. Kimi örnek verdi Cenab-ı Hak kafirlere? Belki birini durdursak sorsak Firavun'dan başlar. Nice böyle Nemrutlar var. Nice Allah Azze ve Celle'ye karşı müstekbirler var. Bu kez Cenab-ı Hak yine bir kadından, hatta iki kadından örneği verdi. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِمْرَأَتَ نُوحٍ. Nuh'un karısını. Nuh kim? Allah Azze ve Celle'nin büyük peygamberi. Ulul azm peygamberlerden birisi. Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme Nuh gibi ol dediği, örnek gösterdiği bir peygamber. Fasbir kema sabara ulul azmi minar rusul. O ulul azm peygamberler nasıl sabretti? Sen de onlar gibi sabret diye onların peşine onları misal gösterdiği büyük peygamberlerden birisi. İnsanlığın ikinci atası. Hazreti Adem'den sonra Hazreti Nuh'un zürriyeti devam etti. Tufanla birlikte diğerlerinin zürriyeti akim kaldı, bitti. Hepimiz Hazreti Nuh'un aynı zamanda evlatlarıyız. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ. Onun zürriyetini geride kalan kıldık dedi Cenab-ı Hak. Bu Hazreti Nuh'tan bahsediyoruz. Dahası Cenab-ı Hakk'ın وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ, bize Nuh seslenmiş. Bize Nuh ses etti, nida etti. فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. Ona biz ne güzel icabet ederiz dediği Allah Azze ve Celle'nin böyle övdüğü bir peygamberden bahsediyoruz. Hazreti Nuh Aleyhisselam. Bundan daha zirve bir nokta Cenab-ı Hakk'ın katında daha üstün bir ifade Cenab-ı Hakk'ın dilinden, onun kelamından var mı? Ni'mel abdu, ne iyi kul dedi Cenab-ı Hak. Hemen dibindeki hanımına geçiyoruz şimdi. Karısı, Nuh'un kadını. Yani vahyin nazil olduğu evdeki kadın. Yani vahyin kendisine geldiği Nuh peygamberin yatağındaki, onun nikahındaki kadın dip dibe der. Sirayet etse, değil mi, böyle tesir ile geçse, tenden geçer, temastan geçer. Hidayet temasla, sirayetle olan bir şey değildir. Hidayet irade ile olan bir şeydir. Kişinin kendisinin harekete geçmesi lazım. Kişinin kendisinin Rabbine saygı duymaya, onu sevmeye ve saymaya yol araması. فَمَنْ شَاءَ اتَّخَذَ اِلَى رَبِّهِ سَب۪يلًا. Kim dilerse o Rabbine yola çıksın dedi Cenab-ı Hak. Ama adamın kendisinin yola çıkmaya, Rabbine sevgi duymaya, onu saymaya bir niyeti olmadı mı, dibinde Hazreti Peygamber olsa, Cenab-ı Hak dedi ki وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ اِلَيْكَ. Bunlardan öylesi var ki senin cemaatinde, senin mescidinde, senin dibinde sana bakıyor. Resulullah'a bakıyor. Nazar kapsamı içerisinde. Sonra dönüp Resulullah'a dedi ki اَفَاَنْتَ تَهْدِ الْعُمْيَ. Sen mi köre hidayet edeceksin? Kişi kendisi harekete geçmezse Resulullah'ı görse ne olur? Resulullah'ı duysa ne olur? وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ اِلَيْكَ. Bunlardan seni duyan da var. Duyma mesafesinde dip dibe Resulullah'la beraber.
Allah Azze ve Celle Resulüne dedi ki duyurabilir misin sen ona? Duyuramazsın. İnneke lâ tehdî men ahbebte. Ne kadar sevsen, onu ne kadar hidayete kavuşsun diye arzu etsen de olmaz. Allah Azze ve Celle'nin sünneti kulun kendi iradesine, o harekete geçecek. O harekete geçerse ortam, koşullar ne kadar zıt olursa olsun, Firavun'un sarayında Firavun'un kadını olmaktan daha zıt, imana, hidayete daha uzak bir coğrafya, daha uzak bir muhit, daha uzak bir iklim düşünülebilir mi? Cenab-ı Hak bütün biz ümmeti Muhammed'e, müminlere örnek getirdi o kadını. İmra'ate Firavun. Allah müminlere örnek veriyor Firavun'un kadınını. Şimdi geldi kafirlere örnek veriyor Nuh'un kadınını. وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِمْرَأَتَ نُوحٍ. Vahyin dibinde ama gönlü yok. Vahyin dibinde sürekli duyuyor ama isteği ve iradesi yok. Kendisi adım atmıyor. Gönlü kafirlerle beraber. Sadece Nuh'un karısı mı? Lut'un karısı da öyleydi. İmra'ate Nuhin ve imra'ate Lut. Allah hem Lut'un karısını hem Nuh'un karısını işte kafir böyle olur, kafirlere örnek diye verdi. Kânetâ tahta abdeyni min ibadina salihayni. Her iki kadın da bizim çok salih iki kulumuzun nikahındaydılar dedi Cenab-ı Hak. Yani bakın dip dibeydiler, beraberdiler. Eşlik hali. Koca hanım bu kadar dip dibe. فَلَمْ يُغْنِيَا عَنْهُمَا مِنَ اللّٰهِ شَيْئًا. Ama Allah'a karşı onlara hiçbir yarar sağlayamadılar. Hazreti Nuh aleyhisselam hiçbir yarar sağlayamadı. Hazreti Lut aleyhisselam hiçbir yarar sağlayamadı. وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ. Cenab-ı Hak dedi ki bu ikisine de, bu iki kafire örnek verdiğim kadına da cehenneme girerken denildi ki cehenneme girenlerle beraber siz de cehenneme girin. Yani cehenneme bile özel bir kapıdan girmediler. Nuh'un, Lut'un karısı diye ayrı bir muamele görmediler. Millet nasıl giriyorsa وَقِيلَ ادْخُلَا النَّارَ مَعَ الدَّاخِلِينَ. Dolayısıyla kulun kendi iradesiyle şu çektiğimiz besmele var ya, biz evladımıza çektiriyoruz, çektiriyoruz, çektiriyoruz. Bu bizim kendi vazifemiz, kendimiz Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluğumuzu yaşıyoruz. Bizim hanemize yazılıyor. Çok düşkün, evladına Rabbini hatırlatıyor, Rahman ve Rahim oluşunu hatırlatıyor. Evladını kucağına alıyor, seviyor, kokluyor, Rabbini hatırlıyor. Bana o bahşetti bunu diyor. Bunu biz yaşıyoruz. Gün geldiğinde o da büyüdüğü zaman o da kendisininkini yaşayacak.
Diline pelsenk olmuş ebeveyninin öğrettiği ya besmeleyi o da çekecek ve bunu hayat yolu yapacak. Nimeti, nimetin sahibiyle yaşayacak. Bismillahirrahman ve Errahim'i umacak, o sonsuz rahmetini umacak Cenab-ı Hakk'ın, ya da sırtını dönecek. Kendine küfür yolunu, Cenab-ı Hakk'ı yok saymayı, Allah Azze ve Celle'yi göz ardı etmeyi, nimeti, nimetin sahibini göz ardı ederek yaşayacak. Allah Azze ve Celle hiçbirimize yakınlarımızdan, sevdiklerimizden, kendisinin bize civarımızda rahim bağıyla verdiklerinden böyle bir sahneyi yaşatmasın. Bundan daha acı, bundan daha kulun yüreğine oturacak bir sıkıntı yok.